Uyurken bile para kazanmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu video içerisinde öğreneceğin bilgilerle sen uyurken bile senin ait olmayan ürünleri tüm dünyaya nasıl satarsın bunları göreceksin. Herkese selam arkadaşlar. Bu video içerisinde sizlerin size ait olmayan ürünleri nasıl tüm dünyaya hem de oturduğunuz yerden, Türkiye'den ve nerede yaşıyorsanız ürünleri nasıl pazarlayabilirsiniz? Bu sistemi nasıl sizin için özel bir şekilde yeni iki bin yirmi dördün yapay zeka formülüyle ve kimsenin ve kimsenin uygulamadığı bu gizli taktikte kendi dükkanınızda uygulayarak nasıl başarılı ulaşabilirsiniz? Bu video içerisinde bunu anlatacağım. Öncelikli olarak bildiğiniz üzere e-ticaret platformları her geçen gün büyüyor. Yapay zekanın da inanılmaz derecede hızlı bir şekilde gelişmesiyle artık saniyeler içerisinde kendi e-ticaret dükkanlarımızı kurabiliyoruz. Sadece vermiş olduğumuz ekran görüntüsüyle yapay zeka bizim için saniyeler içerisinde aynı web sayfasını yapıyor. Peki bunları yaparken, bu kadar sistem gelişirken, bu kadar büyük bir teknoloji varken eğer siz hala günün içerisinde günlük yüz dolar ya da yüz pound gibi parayı internetten kazanamıyorsanız bu video tam size göre. Çünkü size bunu uygulamalı bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yapamadığınız takdirde de sizlere nasıl yardım ederek benim sizler için yapabileceğimi göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Eğer hazırsanız sizlere bunu uygulamalı olarak göstermek için bilgisayarın içerisine geçiyorum. Peki bu sunumu yapmadan önce sizlere gerçekten arkanıza yaslanıp videoyu sonuna kadar izlediğinizde nasıl hayatınızın değişeceğini garantisini verebiliyorum. Çünkü bunu gerçekten kendi hayatımda yaptım. Fakat sizin de benim inandığım gibi gerçekten bu işi dört elle sıkı sıkı tutunup hayatınız ve hayalleriniz için çalışmanız gerekiyor. Bunu yapmadığınız takdirde hangi işi yaparsanız yapın hayatınızda başarılı olma ihtimaliniz çok ama çok düşük olacak. Eğer gerçekten bugün hayatınızın amacını arıyor ve uyandığınızda günde binlerce pound parayla satışla uyanmak istiyorsanız bunlar süre alıyor, bunlar zaman alıyor. Fakat doğru taktik ve stratejiyle gerçekleşiyor. Bunlar mümkün oldu. Şimdi sizlere bu şekilde bize inanan insanların nasıl başarılı sonuçlar oluşturduğunu göstereceğim. Çünkü geçen sene sizler için milyoner eğitimi oluşturduk. Bu milyoner eğitimi içerisinde adım adım gösterdik. Ve bundan sonraki süre içerisinde insanların bu süreci nasıl ilerleteceğini ve nasıl gerçekleştireceğini de anlattık. Şimdi bu videoda sizlere elimden geldiğince bunları anlatacağım. Şimdi öncelikli olarak e-ticarete girdiklerinde satış yapmayı bilmeyen arkadaşlar bizlere hesaplarını teslim etti. Neredeyse ilk ayında bir nokta iki yüz yetmiş bir bin pound satış yaptık. Burada zaten günlük olarak ortalama yüz pound para kazandıklarını görüyorsunuz. Ayrıca diğer hesapta yine ortalama olarak günlük yüz pound'a yakın satışlar yapıldığını görebiliyorsunuz. Öteki hesapta yine buna ortalama baktığımızda doksan pound'a yakın bir para alıyor. Bu ortalama yüz yirmi yüz otuz pound'a yakın bir para alıyor ki sadece bir ayda üç bin doların üzerinde satış yapmış. Öteki dükkan yine bin üç yüz pound sadece otuz bir günde satış yapmış. Öteki dükkan ortalama olarak bin üç yüz dolar gibi bir satış yapmış, özür dilerim. Pound olarak burada gözüküyor.
Buradaki hesapta dört bin üç yüz on sekiz dolarlık bir satış yapmış. doksan günde de on bin doların üzerinde satış yapmış. Yani bunlar mümkün. Bunları ben sizlere güvendiğiniz takdirde hesaplarınızı yöneterek sonuçları oluşturuyoruz. Fakat bundan daha önemli şeyler var. Lütfen o yüzden sonuna kadar izlediğinize emin olun. Daha yeni açılmış bir hesap. Satışlarında hiç yoktu. İlk ayında yüz otuz dört pound bir satış yapmış. Tabii ki hesap büyüdükçe satış hacminiz ve kazanacağınız para dilimleri de artıyor. Yeni hesaplarda biraz daha zor oluyor. Yine bu hesap ilk ayında bin pound'a ulaşmış. Arka tarafa baktığınızda bizim yönetmiş olduğumuz ve reklamını çıktığımız bu Amazon hesabı arkadaşlar yarım milyon dolardan fazla satış yapmış ve burada gördüğünüz üzere doksan bin dolarlık sadece reklam çıkmışız ve yarım milyon üzerinde bu hesapta satış yapmışız. Zaten gördüğünüz gibi yedi bin sekiz yüz elli dört tane de sipariş geldi bu üründen. Bu hesapta günlük olarak sadece beş bin doların üzerinde satış gerçekleştirdik. Sıkı tutunun. Burada çeyrek milyon dolarlık bir hesap var. Burada görmüş olduğunuz hesap da sizin gibi sadece gösterdiğim taktik ve formülleri izleyerek sadece adım adım ilerledi. Büyümek istediğinde de bize başvurdu ve biz de hesabını bu hale getirdik ve şu an çeyrek milyon ve günlük yine dediğim gibi yüz doların üzerinde satış yapıyor. Buradaki hesap ortalama olarak arkadaşlar yirmi yedi bin dolarlık satış yapmış. Buna da reklam çıkarken üç bin beş yüz on iki dolarlık bir reklam parası ödemişiz. Şimdi burada baktığınız sol tarafta artık günlük olarak yüz pound'un üzerine çıktığınızda, dediğim gibi hesaplar büyüdüğünüzde ortalama olarak günlük iki bin üç bin dolarlık satışlar geliyor. Hem de bunlar size ait olmayan ürünler arkadaşlar. Satıldığında satın alıp müşterinize gönderiyorsunuz ve toplamda altmış altı bin dolarlık satış var. Öteki hesap yine aynı dediğim gibi çeyrek milyon dolar. Buradaki eBay hesabı da çok yeni açılmış bir hesap. Ortalama olarak günlük bin ile iki bin dolar arası para kazanıyor. Bazı günlerde iki bin beş yüz dolarlara da buldu. Tabii ki bu hesap burada görmüş olduğunuz gibi yüz elli üç bin dolarlık satış yapmış. Bu da bir Amazon hesabı, reklamlarını yönetiyoruz bu hesabın. Biz ortalama yirmi üç bin dolarlık reklam çıkmışız ve bu reklam çıkışından da çok güzel bir oranda yüz elli üç bin dolarlık satış yapmışız. Son olarak bu yeni açılan hesaplarda, daha yeni bu işin nasıl olduğunu bile bilmeyen arkadaşların hesaplarında çok, e, bize verdiğinde yüzde bin fazla impression artmış ve akabinde de iki tane satış geldi bu hesapta. Burada bu anlattığım eğitimde yalnız değilsiniz. Sizde sadece neredeyse bir ay gibi sürede yüz binden fazla insan kaydoldu. Şu an toplamda bir nokta beş milyon, yani bir buçuk milyon gibi insan eğitime kayıt oldu ve vermiş olduğunuz rakamlarda dört nokta otuz dört yani beş puan üzerinden. Bu benim için çok gurur verici bir şey çünkü bunun anlamı katılan yüz kişiden sekseni başarıyor. yüzde yirmisi de hayat arkadaşlar. Gerçekten kendilerinize inanmanız gerekiyor. Ayrıca ben özel olarak Türkiye'ye geldiğim ve dünyayı dolaştığım ülkelerde de sizlere ücretsiz olarak webinarlar vermeye devam ediyorum mümkün olduğu sürece.
Bu süre içerisinde neler var her şeyi anlattım fakat size uygulamalı olarak bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim ama her şeyin başa alalım. Şu eğitimdi, satıştı, danışmanlıktı vesaireden ziyade. Ben de bu yola çıktığımda benim bir amacım vardı. Ve hayalini bile kuramayacağım bir hayatı şu an bugün yaşıyorum. Fakat hayalini kuramayacağım dediğim hayatı yıllar önce her gün hayal ettim. Size de bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu süreç zamanımı aldı. Benim toplamda on beş senemi aldı. Bu kadar başarıya ulaşmak ve günlük neredeyse beş bin altı bin poundluk satışlar yapmak gerçekten on beş senemi aldı. Bu bilgi ve deneyimimi sizlere adım adım hem gerek eğitim içerisinde gerek de diğer vermiş olduğum YouTube kanallarında ve direkt sosyal eğitim platformlarında paylaşıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bu taktiği sizler de kendi dükkanlarınızda aynı şekilde iki bin yirmi dördün en güncel şekilde olacak şekilde kopyalayabilirsiniz. Burada gördüğünüz zaman sadece bir gün bir satıştan on üç bin poundluk satış gelmiş. Öteki günde yirmi beş bin poundluk satış. Yani Türkiye parasına baktığınızda neredeyse günlük milyon T L satışlar gerçekleşiyor. Ve bunu Türkiye'de insanlar ömrünün sonuna kadar kırk yıl çalıştığında bazen kazanamıyor. Ve bunu e-ticaret bize artık oturduğumuz yerden tüm dünyaya bir gün içerisinde sunabiliyor. Şimdi bundan sonra devam edeceksiniz videoyu izlemeye. Hayalleriniz ve amacınız varsa devam edin. Eğer bu ticaret gerçekten böyle aa falan düşünüyorsanız bence başka bir video geçmenin zamanı geldi. Çünkü burada anlatacağım şeyler hayatınızı değiştirecek bilgiler. Eğer hazırsanız ben de sizlere bu süreci nasıl çalışacağını ve sizlerin kendi dükkanlarınızda nasıl oluşturacağınızı adım adım anlatayım. Peki hazırsak başlayalım. Yapacağımız şey şu. Tamamen ve tamamen çok basit. Herkesin anlayabileceği bir seviyede anlatıyorum ki on altı yaşından neredeyse yetmiş yaşına kadar insanların yapabileceği bir şey ki benim oğlum on yaşında bugün e-ticaret yapıyor. Aklınızda olsun. Tabii ki ödemelerini ben benim ona çıkartmış olduğum kartla sağlasa da arka tarafta demeye çalıştığım şeyi on yaşında bile çocuk yapıyor ve ortalama güzel paralar kazanıyor. Bunun çok basit bir kısa formülü var. Nasıl yapacağımızı anlatıyorum. İlk önce ebay nokta co nokta uk internet sayfasına kayıt oluyoruz. Amerika'da yaşıyorsanız ebay nokta com'dan da aynı süreci gerçekleştirebilirsiniz. Bu birinci aşamaydı. Burada isim, soy isim ve e-mail adresinizi yazarak kayıt olabiliyorsunuz. Şu üst köşede isminizin yazdığı yerde sign up butonu var. Çok basit bir şekilde kayıt olabilirsiniz. İkinci aşama. Algoritmada insanların istediği ürünleri bulmamız lazım. Çoğu insanın bu ticarette başaramamasının yegane sebebi satan ürünleri bulmuyor. Kafasına göre ürünler listeliyor. Biz bunun için farklı farklı yazılımlar kullanıyoruz. Buradaki süreçte ben çok detaylı bir ürün araştırma sürecini göstermeyeceğim. Fakat sol köşede görmüş olduğunuz gibi en çok satan ürünlerin bana ne kadar kazandırdığını gösteriyor. Diyor ki bu ürün bu ay sadece yirmi sekiz bin dolar kazandırmış. Ben bunu hemen görüyorum ve insanlar daha bunun ne olduğunu bilmeden kendi dükkanlarıma ve öğrencilerimin dükkanlarını listeliyorum. Ve bir anda çatır çatır satışlar gelmeye başlıyor. Ve diğer insanlar sorduğunda Ben bu ticarette satış yapamazken sen nasıl yapıyorsun diye sorduğumda onların göremediklerini görerek yapay zekadan yardım alarak bu süreci gerçekleştiriyoruz. Ve siparişler geldiğinde otomatik olarak sistem onların ürünlerini gönderiyor. Fakat bunları tabii ki çok daha detaylı bir şekilde milyoner eğitimi içerisinde anlattım. Bu videoda anlatmaya çalıştığım şey işin basit ve en kolay tarafı. Yani bu videoyu izleyip kapattığınızda bu süreci gerçekleştirebilecek kadar bilgiye sahip olmanızı istiyorum. Şimdi ürün araştırma sürecine geçmiyorum çünkü bu gerçekten başlı başına çok uzun bir süreç. Bunun için arkadaşlar sizlere vermiş olduğum bu aşağıdaki linkten ücretsiz raporumuzu şimdi indirin diye yirmi tane algoritmada çok satan ürünler listeledim. Sizler bu ürünleri ücretsiz olarak sahip olabilirsiniz. E-mailinize gelen bilgileri girdikten sonra gelen ürünleri kendi eBay dükkanlarınızda listeleyerek satışlarınızın nasıl hızlı bir şekilde ilerlediğini göreceksiniz. O yüzden tek yapmanız gereken ücretsiz raporumu şimdi indirim bölümüne geldiğinizde bilgilerinizi girerek e-mailinize ulaşacaktır. Lütfen not, bazen spam kutusuna ulaşabiliyor. Spam kutunuzu ya da reklamlar kutunuzu kontrol ettiğinize emin olun. Bunları kontrol ettikten sonra mail geldikten sonra ürünleri listelemeye hazırsınız. Ayrıca bununla ilgili daha da farklı bilgiler almak isterseniz de ben bütün bilgileri burada paylaştım ve en önemli şeylerden bir tanesi şu alt bölümde de bütün sosyal medya hesaplarımız mevcut. Yani buradan hepsine çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Çoğu arkadaş diyor Telegram grubuna katılmak istiyorum, Discord'a katılmak istiyorum, Snapchat'e katılmak istiyorum, Facebook gruplarına katılmak istiyorum, size ulaşmak istiyorum. Hepsi burada. Tek yapmanız gereken linke tıklamak. Linke tıkladığınızda örnek veriyorum buradan bana ya da bizim Facebook gruplarımıza ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki şimdi ne yaptık? İlk yaptığımız şey arkadaşlar buradaki süre zarfı içerisinde hesabımızı açtık. Satan ürünleri bulduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yapmamız gereken üçüncü aşama arkadaşlar bu ürünleri listelemek. Ben buradaki senaryoda e, dosyayı açmayacağım. Bakın buradaki ürün satmış, kâr marjı yüksek bir ürün. Ben hemen gideceğim ve bu ürünü bulacağım. Bulduktan sonra arkadaşlar ürünü sanki bende varmış gibi hesabım kapanmadan bakın dört tane satmış. Ve bu ürün demek ki çok satıyor. Bu ürünü bulabilmek için tek yapmam gereken arkadaşlar bu ürünün şuradaki linkine tıklıyorum ve beni direkt Amazon sayfasına atacak. Şimdi ben bu ürünü Amazon sayfasında bulacağım ve bulduktan sonra tabii başka yerden de bulabilirsiniz. Ben bu ürünü listelemeye başlayacağım. Şimdi ürün araştırma sürecine geçmeyeceğim. Şu üründe bu üründe diye. Buna benzer bir tane ürünü ben buluyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bu ürün arkadaşlar sistemde şu an dört nokta doksan dokuz pound'a satılıyor. Ve bu arkadaş bunu eBay'de dört tane sekiz nokta yirmi üç pound'a satmış. Fee'ler çıktıktan sonra çok bir para kalmıyor. beş pound'a yakın bir para kalıyor toplamda dört satıştan. Yani ortalama olarak bir nokta otuz kırk cent gibi para. eBay fee kalkülatörden buna bakarak daha detaylı bilgi sahibi olabilirsin ama benim, e, kişisel gözlemlerim ortalama bu kadar. Şimdi diyebilirsiniz beş pound nasıl bir para? Yani beş pound için değer mi bu iş? Arkadaşlar şunu anlamamız gerekiyor.
Siz yedi yirmi dört dışarıda kendi işinizi yaparken, arkadaşlarınızla dolaşırken, eğlenirken, dünyayı dolaşırken ya da belki kendi işinizde çalışırken arka tarafta bu sistem sizin için otomatik olarak çalışıyor. Bunun için yapmanız gereken tek şey saniyeler içerisinde bu ürünü listelemek. Peki saniyeler içerisinde bu ürünü hesaplarınız kapanmadan, çoğu insanın hesabının kapanmasının sebebi nasıl listeleme yapacağını bilmemesinden kaynaklı. Hesaplar kapanmadan nasıl gerçekleşiyor? Biz bunun için bir yazılım yaptık. İster manuel yapabilirsiniz, ister saniyeler içerisinde hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız Turka Lister'i kullanabilirsiniz. Bunun en büyük avantajı arkadaşlar, normalde bütün platformlarda yazılımlar çok ciddi paralara sebep olurken burada dört tane farklı platforma sadece bir tane ürün listelemesi yapabiliyorsunuz ve en önemlisi de ürünlerinizi suspend yemeden listeleyebiliyorsunuz, data bilgilerini ve meta bilgilerini almadan. Hem de istediğiniz kadar sınırsız bu şekilde. Peki nasıl yapacaksınız? Bu süreci gösteriyorum. Ürünü bulduk. Ürünü bulduksa arkadaşlar ilk önce buraya geliyoruz. Copy to eBay butonuna basıyoruz. Sağ tarafta Product Copy Successful bölümü geliyor. Sonra buraya geliyorum ve tek yapmam gereken, bakın saniyeler içerisinde nasıl sistemi kuruyorum. Yani anlattığım video belki uzun olabilir, anlatarak ilerlediğim için, ama bunu ben normal bir şekilde yaptığımda benim bir dakikamı bile almıyor. Bazen bir dakikanın altında oluyor. Bu sayfayı açtım. Sanki şimdi bu ürün bende varmış gibi listeleyeceğim. Tek yapmam gereken, sonuna kadar izlediğinize emin olun. Post data diyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın görüyorsunuz. Ve yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Yukarı doğru çıktığımda fotoğraflar geldi. Ürünün başlığı geldi. Ürünün açıklama ve diğer bilgileri geldi. Ve ürünün açıklaması da bu aşağıda gözüktü. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben olduğu gibi bırakıyorum ama siz nasıl istiyorsanız güncelleyebilirsiniz. Quantity iki yüz yapmıyorum. Yeni hesapsanız hesabınızın kısıtlanmasına sebep olabilir. O yüzden Store'da bir yaptıktan sonra artık yapmamız gereken başka bir şey yok arkadaşlar. Tek yapmanız gereken burada ürününüzü listelemek. Ürününüzü listeledikten sonra müşteriler bu ürünü eBay gibi dünyanın en büyük platformlarından bir tanesinde dünyanın herhangi bir yerinde alıyor ve eBay bu ürünü dünyanın herhangi bir ülkesine, çalışmış olduğu ülkelere gönderiyor. Ve siz ne yapıyorsunuz? Arkanıza yaslanıyorsunuz ve yapmış olduğunuz satışın tadını çıkartıyorsunuz. Şimdi diyebilirsiniz bu kadar basit mi? Arkadaşlar bu şekilde yaparsanız gerçekten çok ama çok basit. Tabii ki doğru taktik ve stratejiyle, yapay zekadan da destek alarak süreci çok hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Satış geldiğinde listelemiş olduğunuz yerden bu ürünü alıp müşteriye gönderiyorsunuz. Bu yaklaşık bir dakikanızı ya da iki dakikanızı alıyor. Bunu otomatik de yapabiliyor sistem burada, aklınızda olsun. Sonra gönderdiğinizde kâr marjınızı tutuyorsunuz. Şimdi diyebilirsiniz sadece bir iki tane satıştan üç dört pound para bana kazandırmaz ya da gerçekten işime yaramaz ama şunu anlamanız lazım. Siz dışarıda dolaşırken, arkadaşlarınızla yemek yerken, e, toplantıya çıkarken, ailenizle vakit geçirirken, ha yani kendi işinizi yaparken, arka tarafta uyurken bile bu süreç sizler için çalışıyor. Zaten bizim yapmaya çalıştığımız şey, dünyanın en zengin insanlarından bir tanesinde Warren Buffett'ın dediği gibi, eğer Hayatınız boyunca para için çalışırsanız ve bu süreci eğer paranın kendisi için çalışmasına izin vermezseniz siz para için ömrünüzün sonuna kadar çalışırsınız. Yani kendinizin uyurken bile para kazanacağı bir sistem bulmanız lazım ki en kolayı da bu. Çünkü risk olayı inanılmaz derece düşük. Yani ürünü istedik, satılmazsa zararımız yok. Satılırsa alır, müşterinin parasıyla göndeririz. Bu kadar basit. Şimdi diyebilirsiniz bu kadar kolaysa sen niye yapmıyorsun? Şimdi diyeceklerdir. Emin olun arkadaşlar, bizim arka tarafta herhalde yüzden fazla hesabımız var. Onlardan bir tanesi de burada. Sizlere yapmış olduğunuz satışları buradan siparişler bölümüne ben geliyorum. Siparişler bölümüne tıkladığımda arkadaşlar sayfayı da yenileyim en azından. Bazı arkadaşlar diyebilir ekran görüntüsü vesaire, sadece kendi gözleri görmesi için burada görmüş olduğunuz gibi günlük yüz pound, elli poundluk bir satış gelmiş. Akabinde iki yüz elli poundluk bir satış gelmiş. yirmi poundluk ve yirmi pound ve sürekli de böyle geliyor aşağısına sürüsüne bereket arkadaşlar. Yani birkaç tane değil, bütün ürünleri de göstermeyeyim bu yayında arkadaşlar. Demeye çalıştığım şey yapan yapıyor, yapmayan bu ticaret yok diyor. Dropshipping yalan diyor, öyle böyle diyor. Fakat önemli olan şey sizin için hayatınızı değiştirecek bir sistem bulmak. Peki videoyu hızlı bir şekilde anlatıyorum. Bu videoda neler öğrendik ve ne yapmamız gerekiyor? İlk yapmamız gereken arkadaşlar eBay'e kayıt olmak. eBay platformuna kayıt olduktan sonra yapmamız gereken ikinci aşama ürün araştırmasını gerçekleştirmek. Eğer yazılım kullanmayı bilmiyorsanız ben sizler için ücretsiz olarak ürün listelemesini aşağıda vermiş olduğum linkten sizler sahip olabiliyorsunuz. Üçüncü adımı geçtik. Dördüncü adım Turkolister yazılımıyla ürünlerimizi listelemek. Bunu yaptıktan sonraki süre zarfı içerisinde ürünlerimiz eBay'de satış. Beşinci adımda ürün satıldığı zaman ürün alıp müşteriye göndermek. Buradaki süre zarfı içerisinde aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz şeyler olursa da arkadaşlar her zaman sizlere vermiş olduğum linklerden bizlere ulaşabilirsiniz. Burada bütün sosyal medyalar mevcut. Ayrıca de sormak istediğiniz ya da danışmanlık almış istediğiniz şeylerin hepsi de ben buraya paylaştım. Aklınıza takılan şeyler varsa da buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Eğitimlere, YouTube kanallarına ve Instagram'a. Tek yapmanız gereken buradaki linke tıklamak ve sizi doğrudan direkt benim Instagram hesabıma ulaştıracak. Ayrıyeten bunun dışarısında kurmuş olduğumuz Facebook grupları ve diğer gruplara da ulaşmak isterseniz de dediğim gibi aşağıda vermiş olduğum linklerden ya da arzu ederseniz burada sizlere vermiş olduğumuz hizmetler bölümüne geldiğinizde sosyal medya gruplarında ben hepsini ayrıyeten paylaştım. Buradan da arzu ederseniz hepsine detaylı olarak ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımız, WhatsApp ve diğer sosyal medya hesaplarımız. Sadece tek yapmanız gereken buraya tıklamak ve gruba istek göndermek. Burada sizin gibi neredeyse yüz binden fazla insan vardı ve bu süre zarfı içerisinde arkadaşlar e, ben bu süreci hepsini çıkartmak zorunda kaldım ne yazık ki. Çünkü birbirlerine destek olmuyorlar, birbirlerine bir şey satmaya çalışıyorlar. Ne yazık ki bu grubun kuruluş amacı arkadaşlar burada yazmış olduğum gibi e, insanlara e, yardımcı olmak, kendilerini geliştirmek ve başarılı bir şekilde İlerleyebilmesini sağlamak için e, kendi pazarlamalarını kendi kurdukları gruplarda yapabilirler arzu ettikleri takdirde ve burada yüzlerce insan soru soruyor ve cevabını da e, karşılığında buluyor. Dediğim gibi bu süreci yapmak istiyorsanız ve bu sürecin nasıl olacağını gerçekten ve bizim bu süreci sizler adınıza yönetmemizi istiyorsanız da okyanusu nokta com internet sayfasından sizler için bu süreci nasıl yaptığımızı detaylı şekilde öğrenebilirsiniz. Sizlerin hesaplarını bizler yönetiyoruz ve sizler sadece satış geldiğinde ürünlerinizi gönderiyorsunuz. Ya da isterseniz biz de sizin için belirlenmiş olan paketlerde ürünlerinizi de müşterilerinize gönderiyor, müşterilerinize konuşuyor ve ürünlerinizi dükkanlarınızın reklamlarına kadar da çıkıyoruz. Aldığınız sonuçları ilk başta zaten gördünüz. Tabii ki bu süreci doğru bir şekilde inanan insanlarla çalışmayı ben çok istiyorum. Büyük şirketleri zaten yönetimini yapıyoruz ama siz de bu ticarete başlayıp kendi hayatınızı değiştirmek istiyorsanız her zaman bizler sizler için yanınızdayız. Fakat şunu söylemeden de geçmek istemiyorum bu videoyu. Arkadaşlar bakın, hayatta hepimizin bir hayali var ve bu hayalimizi gerçekleştirmek istiyorsak da sıkı çalışmamız gerekiyor. Benim burada gösterdiğim şeyler size çok kolay gelebilir. Yarım milyon dolarlık hesaplar, bir milyon dolarlık hesaplar ve bunun üzerinde günlük neredeyse otuz bin, kırk bin poundluk satışlar, bazı günler on üç bin pound satışlar. Çok güzel geliyor kulağa fakat şunu anlamanız gerekiyor. Ben bunu on beş senede başardım ve on beş seneden sonra ancak bu bilgilere ve bu verimlere ulaştım. Bu ticarete başladığım yıllar boyunca ilk yıllarda özellikle neredeyse hiç para kazanmadım ve çoğu ticaretimi de batırdım. Eğer gerçekten bu ticarete hayatınızı değiştirmesini istiyorsanız ilk önce gerçekten bu şeyi niyet ederek başlamanız gerekiyor ki böylelikle gün sonunda aldığınız sonuçlar sizi her zaman kendi finansal ve istediğiniz özgürlüğe ulaştırsın. Yani anlatmaya çalıştığım bu süreçte sizler için başınıza gelecek bütün süreçleri bizler gördüğümüz ve yaşadığım için sizlere adım adım anlatıyorum. Gerek eğitimlerde gerek bizim yönetmiş olduğumuz hesaplarda Etsy, Amazon, Walmart, Shopify ve eBay gibi dükkanlarınız varsa da bu süreçleri bizler sizler için gerçekleştirebiliriz. Aklınıza takılan bütün sorularda aşağıda yorumlarda vermiş olduğum linklerden de bizlere ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik o zamana kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.